Evet sevgili arkadaşlar, Orijinal Temel'den herkese selamlar, sevgiler olsun. Bugün iş yerimizden, lastikçi dükkanımızdan konuşuyoruz. Dün akşamdan beri biliyorsunuz Uğurcan öyle, Uğurcan böyle, Uğurcan gitti, Uğurcan kaldı. Bakıyorum sosyal medyada yer yerinden oynuyor. Kimileri eleştiriyor, kimileri gitmesi iyi oldu diyor. Ya herkes bir şey söylüyor. Dedim ben de hani böyle lastiklerin arasında <laughs> böyle bir muhabbetin içine girelim. Ufak da olsa biz de kendi fikrimizi beyan edelim arkadaşlar. Şimdi bana sorarsanız Uğurcan'ın 36 milyon euro galiba satış rakamı. Bence bu yönetimin yapabileceği en büyük başarılardan bir tanesiydi. Ya siz şaka mısınız ya? Bir Trabzonsporlu oyuncu Türkiye'de başka bir kulübe gidiyor 36 milyon euroya. Ya Trabzonspor zaten yedek kalecileri var. Ben size başka bir şey söyleyeyim mi? Ben Trabzonspor'da geçen sene final oynayan takımdan kaç tane A takımda oyuncu var? Ha? Yani altyapıdan yetişen adam zaten nasıl yetiştiğini görüyorsunuz. Ya bunları satacaksın ki hem şampiyon oynayan kadroyu kuracaksın hem de yetiştirdiğin oyuncu da seni en iyi şekilde farklı farklı yerlerde temsil etsin. Niye bu kadar böyle kıyametler koparıyorsunuz? Biz zaten bu takımla beraber şampiyon mu olmayı düşünüyoruz? Şimdi Samsunspor maçını hatırlayın. Ya Samsunspor bu ligde bence Galatasaray'dan sonra en hazır, en sağlam, en güvenilir takım. Yani kolayına da yenemeyecek bir takım. Biz Samsunspor'u yenemiyoruz. Siz kalkmışsınız, eleştiriyorsunuz, yerden yere vuruyorsunuz. Bakın arkadaşlar, size bütün samimiyetimle söylüyorum. Trabzonspor'un Uğurcan'ı 36 milyon euroya satması olağanüstü bir yönetim başarısıdır. Ve bu parayla beraber istediğiniz kadroyu yapabilirsiniz. Şampiyonluğu gerçekçi olmak lazım. Ya bu kadar uçuk rakamlar harcanan bir ülkede sen bu kadroyla beraber şampiyon olacağına inanıyor musun? Uğurcan bizim değerimizmiş. Ya olabilir arkadaş. Ne kadar güzel işte Trabzon futbolcu tarlası. Yetişti sat abi. Araya bir şampiyonluk sıkıştırırsan 5 senede bir, 10 senede bir. Ya bugün Galatasaray, Fenerbahçe'nin yaptığı yatırımlara bakın Allah aşkına. Türkiye'de tabii ki iki takım şampiyon olacak. Ya bu bir gerçek. Hadi madem bu eleştiren arkadaşlara sesleniyorum. Değerli Trabzonlu arkadaşlarımız. O zaman hadi hep beraber gidelim. Biz de 100 milyon euro, 150 milyon euro para toplayalım. Hadi var mıyız Trabzonspor için? Bakın Galatasaray formalarına nasıl satılıyor? Fenerbahçe formaları nasıl, bakın nasıl satılıyor. Türkiye'nin en önemli iş adamları bu camialarda. Ya bizde yani birisi 1 milyon euro, 2 milyon euro borç verdiği zaman onu da teminat altına alıyor. Yani yarın öbür gün kulüpten ayrılırsam paramı geri alacağım diye. Böyle bir ortamda bu güzel rakamları yakalamışsın. Hiçbir sakınca yok. Bak hiçbir sakınca yok. Sadece tek üzüntüm ne biliyor musunuz? Bu parayı güzel bir şekilde değerlendirmek. Yani eğer çarçur edilirse saçma sapan topçulara bu parayı verirsen hadi geçmiş olsun diyorum o zaman. İşte bakıyorum spor konuşanlar başta bizim eski futbolcumuz sevgili Giray Konuşuyor tamam mı işte öyle oldu böyle. Ya tamam da vazgeçilmez hiç kimse yoktur ya. Bu Trabzonsporlarda Ali Kemal'lar satılmadı mı abi? Ne bileyim işte Necdetler satılmadı mı? Serdarlar satılmadı mı? Yani Trabzonspor'un efsane kadrosundan kaç tane oyuncular gitti? Herkes gidebilir abi. Bu kadar da böyle şeyi bakmayın. Ya ama futbolcu gitmiş gitmiş. Ya yapmayın Allah aşkına. Bu kadar da duygusala bağlamanıza gerek yok. Yani hem o oyuncuya haksızlık yapıyorsunuz. Adam astronomik rakamlar kazanacak. Ya bu futbolda ne kadar futbolda oynayacak, para kazanacak. Bırakın ya, biz işe profesyonelce bakalım. Futbolcu diyor ya, ben profesyonelce bakıyorum. Artık taraftar işe profesyonelce bakmayı ne zaman öğrenirse işte o zaman bazı şeyler kendiliğinden düzelecektir. Tamam mı? Çünkü biz çok amatörce yaklaşıyoruz. Duygusal bağları ön plana çıkarıyoruz. Böyle değil işte bu işler. Bu işler gerçekçi olacaksın. Diyeceksin ki evet bu adam bizim için çok değerli. Bu kalecimizin gerçekten yapmış oldukları var ya, yani asla ve asla unutulmaz. İnanılmaz bize başarılar sağladı. Bize inanılmaz güzel katkılar yaptı. Yani bu futbolcu, bu kaleci Trabzonspor'da efsane, Trabzonspor'da ismi efsane, artık efsanelerin arasına girecek tabii abi. Yani Galatasaray'a gitmesi hiçbir şey değiştirmiyor. Hiçbir şey değiştirmiyor. Yani ben Fenerbahçelerin ikisinin arasını kızıştırıp biraz daha fiyatını arttırabilirdim. Yani yönetim böyle bir fırsatı vardı. Ama onlar da değişik davrandılar. Bence helal olsun diyorum. Bütün gençler, bütün çocuklar hepsi onu örnek alacaklar. Trabzonspor'da kaleci sorunu yok. Trabzonspor'da şampiyonlukta final oynayan takımdan bir tane A takımda oyuncu yok. Gidip 18-19 yaşında çocuklara 5 milyon euro verip Trabzon'a getiriyorsun. Elinde Barcelona'yla final oynamış takımdan oyuncun yok. Yani A takıma sokamıyorsun. Bana hiçbir şey anlatma. Sen bunları düzeltin. Yoksa futbolcu satılmıyor. Tabii ki Trabzonspor'un bir işleyiş olması lazım. Bu kulüplere yaptığı transferlerde bu oyunculara para vermesi lazım. Nereden vereceksin? Çıkaracaksın, yetiştireceksin, satacaksın. Hem zirveyi zorlayacaksın. Dediğim gibi 4-5 senede bir şampiyonluk yakalayabiliyorsan sen çok güçlü ve çok büyük bir takımsın. Büyük bir camiasın. Yani siz önce bunları biz çözelim. Yoksa Uğurcan satılmış. Satılacak tabii abi, satılmayan hiç kimse yoktur. Futbol adına satılmayan hiç kimse yoktur. Değerini bulduğu zaman vereceksin. Ben sadece ve sadece bir de şunu belirtmek istiyorum. Yani Uğurcan'ın gitmesine üzülmedim. Bunu belirteyim. Ben Trabzonspor para kazandığı için çok sevindim. Ben Trabzon-Samsun maçından önce Giresun'da yaşanan olaylardan dolayı son derece üzgünüm. Orada bir vatandaşımız galiba rahmetli olduğu söyleniyor. Ama artık şu şiddeti, şu şeyleri bir bırakalım ya, ne olursunuz ya. Ya hangi çağda yaşıyoruz arkadaşlar ya?
Ya bizim derdimiz bir taraftarların birbirini öldürmesi mi olması lazım ya? Ya görmüyor musunuz Gazze'de, Filistin'de, dünyadaki Müslümanların başına gelenleri görmüyor musunuz? Siz hala tutmuşsunuz. Efendim ya Samsun yense ne olur, Trabzon yense ne olur? Ya aldı 3 puan aldı. Hadi al bir takıma verir bir takıma. Ya ne olur ya? Ya bu öfke, bu kin, bu nefret ne ya? Biz nereye gidiyoruz ya? Ya benim en değerli arkadaşlarım Samsun'dan. Samsun'un şehrinin yarısı Trabzonlu ya. Ya bu beyler bak aklınızı başınıza alın. Her iki tarafa, her iki camiaya sesleniyorum. Ya biz kardeşiz kardeş ya. Et ve tırnak gibiyiz ya. Ya Samsun'un, Rize'si, Giresun'un, Ordusu, Trabzon'u mu var ya? Ya bunlar yani bunları gerçekten ya söylemekten utanıyorum ben ya. Biz bir kardeşiz ya. Biz bir yani birlik beraberlik olmamız gerekirse şuraya bakar mısın? Konuştuğum şey ya bu insan canıyla beraber ediyor bunu. Neler olmuş, neler gitmiş hiçbir şey bilmiyoruz. Bu camialardan acayip acayip açıklamalar geliyor. Olayı sağduyulu yaklaşıp da bir polisiye kısmına bırakıp olayı aydınlatması gereken emniyetken hiç aydınlanmış şeyler varken sen orada çıkıyorsun, beyanatlar veriyorsun. Beyler, idareciler, yöneticiler lütfen sağduyulu davranalım. Bakın memleketin çözmesi gereken o kadar sorunlar var ki bizim kardeşlerimizi, Müslüman kardeşlerimizi öldürüyorlar. Biz Müslümanlar ölürken biz oturuyoruz, yemeğimizi yiyoruz, keyfimizi yapıyoruz. Biz onların ahını vahını çekmemiz gerekirken bakın şu uğraştığımız şeylere ya. Neyse her şeyin biz yine böyle tadında bırakalım. Biz şimdi her zaman mevzuya dönelim. Hani diyoruz ya dört tekersin çok çekersin, eski lastikle gezme çile çekersin. Lastik ihtiyacınız varsa beni arayabilirsiniz. Ama spordan bugünlük konuştuk. Şimdi bundan sonra iş yerimizden videolar çekip yine paylaşacağız. Biz ne yapacağız? Biraz da lastikle ilgili bilgiler vereceğiz. Ya da yaşadığımız güncel olaylardan anlatacağız. Komşularımızdan anlatacağız. Sağımızdan solumuzdan anlatacağız. Muhabbet, sohbetler bu kanalda devam edecek. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Yaradan Allah'a emanet ediyorum. Ya yarın ya başka bir gün görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.